Brawl Stars ama Charlie ile baş aşağı hesaplaşmada beş aşama kazanamazsam oyunun en kötü efsanevi kostümünü alacağız. İlk maçımıza başladık. Buradan en mantıklısı hareket hızı bence. Atlarda iki tane yük var. Onları almamız gerekiyor. Tamam, ilk dörte girdik. Aksesuar bastım. Hipere basmam gerekiyor. Bize ulti attı. Şöyle. O güzel, kafese koyabildik. Alır mıyız Surge'ü de? Oo, Surge'ü de aldık, bayağı iyi. Birinci aşamayı ikincilikle bitirdik. Süperimiz çok önemli. O yüzden süper dolumuzunu aldım. Hayır, aksesuar bastım. Lan tamam, aldık onu. Hipere attım. Az kalsın ölüyorduk bu arada, iyi. Oy, kaç kilo lan bu? Attım ultiyi. Umarım alırız. Alabilir miyiz? Biraz zor gibi. Hayır lan, ulti attı. Aa, aldık. Güzel, iyi iyi. İkinci aşamayı da birinci olarak kazandık. Bayağı zor bir maçtı ama kazandık. Üçüncü maça başladık. Burada mermi boyutu bayağı bir önemli. O yüzden yüzde elli artıranı aldım. Attım ultiyi. Oo, az kalsın ölüyorduk bu arada. Hayır, tamam, dördüncü olduk. Bayağı zorlandık ama dördüncü olduk yine. Bayağı bir sıkıştık. Üçüncü aşamayı da dördüncü olarak bitirdik. Oo, maça başladık. Karşıya Pro artı uzaylı şöhreti üç attı. Karşıma gelen rakipler hayvan gibi bu arada. Mermi boyutumuz bayağı bir büyük oldu. Hatta böyle uzak olan iki tane kutuyu bile aynı anda kırabiliyoruz. Şöyle aldık mı? Oo, uzaylı şöhretini aldık. Hayır, internetim gitti. Ultiyi attım. Hemen kaçalım. Hayır, kaçtık bu arada. İyi, güzel. Shelly'nin canı bayağı az. Alır mıyız Shelly'yi? Aldık Shelly'yi, tamam. Aksesuar bastım. Mortis'i aldık, tamam, iyi. Orada Messi varmış. İlk üçe girelim ama Primo hala bize saldırıyor oğlum ya. Tamam, güzel maçtı. beş kill'imiz oldu bu arada. Vay be, çok iyiydik. Dördüncü aşamayı da birinci olarak kazandık. Sonunda mermi hızını arttıran geldi. yüzde elli mermi hızı. Bu bizim bayağı bir işimize yarayacak. Baksanıza, mermi çok hızlı gidip geliyor. Şurada birisi var. Şöyle. Hayır. Evet, maçı kaybettik. Şöyle size söyleyeyim. Fil dişi Nita asla değil bence. Hypnos Sandy var. Kağıt Cordelius var. Bence çok berbat bir kostüm. Arkadaşlar battık. Yani Mecha Colt'u alacağız. Geri yüz elmas bile kalmayacak. Sonunda battık ama olsun. Bir daha cezalı videoda hiç çekmeyeceğim.